Erdem Aksu Müzik.
Karlı dağlar kara bulut içinde, yaylası hüzünlü yöresi bir hoş. Sevdalı yolcular umut içinde, Ayanın düğünü töresi bir hoş bir hoş. Han sarhoş, ancı sarhoş, yolda yabancı sarhoş. El çek tabip kalbimden, içindeki sancı sarhoş, içindeki sancı sarhoş.
Hazır mısınız? Başlayalım mı?
Biz çok iyi bu arada.
Hazır mısınız?
Evet.
Başlayalım mı? Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
Başlayalım mı? Hazır mıyız?
Başla.
Herkes hazır mı? Başlayalım mı?
Değil.
Okey misin?
Değil. Okey.
<clears throat> Tamam.
<laughs>
Selam İsotçular, ben Hakan.
Ben Eren.
Bugün yanımızda, yanımızda Orhan kardeşim var yine ekiple beraber.
Yuni.
Yuni de olur kanka.
Yani
Kanka Yuumi aldı Orhancığım. Orhancığım e, beni destekleyeceğine inanıyorum. Yanımızda bu arada Eren Karapınar da yine Lux'ını çektin lan. <laughs> Hoş geldiniz abi.
Ne yapam be? Ne yapıyorsunuz beyler?
Abi yine muhteşem seksi bir videoda. Arkadaşlar bu arada aylık kazancımızı soranlar olmuş.
Kim o? Nerede o? Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
Evet, aylık sekiz dolar kazanıyoruz.
He.
<laughs>
<laughs> sekiz do- ay, aylık diyorum pardon, yıllık lan.
Söylemeyecektik de arkadaşlar.
Millet aylık sanacak şimdi, kalplerine inecek.
<laughs>
Ee, sekiz dolar bir yıllık kazancımız var. Kaç yapıyor lan Eren? sekiz çarpı sekiz otuz altı oradan böldüğün zaman sıfır nokta bir T L alıyoruz günlük.
Kanka sekiz kere
onu söylemek yasak bu arada.
yasak mı? Arkadaşlar.
<laughs> Burayı videodan...
Evet. Ciddi mi?
Abi her yerden ya telif yiyoruz ya bir şey oluyor.
Hoş güzel.
İsmail Y K atıyor ya.
Devlet telif atıyor değil mi bu sefer?
Ya İsmail abi yapma kurban olayım ya. Allah peygamber aşkına, Allah Mehmet aşkına. Kanalını tokat manyağı ederim.
Abi ben senin şarkılarını yapma bile abi, ne olur abi.
Vallahi ya. Orhan senin bugün bir ses mi kesiliyor lan?
Ses sıkıntı.
<laughs>
Bir tık öyle gibi sanki.
Arkadaşlar şu anda bildiğiniz gibi canım ülkem e, harekatlar düzenlediği için Orhan Gil'in orada radarlar <laughs> interneti kesiyor.
Vatan sağ olsun kardeşim.
He, bu arada Orhan nerede oturuyor diye soranlarınız olmuş. yirmi like gelirse onları da söyleyeceğiz. Orhan Suriye'nin <laughs> Suriye'de oturuyor.
Elbap.
Elbap'ta oturuyor. Bize gelirsin yiğidim. Şuna vurdum. Tamam. Eren'in tutturduğuna ben gömeyim ya. İlk levelde zaten Zed çok güçsüz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Aziz abi. zedxsmurf. Abi bizi videoya çağır. <laughs>
<laughs>
Abi Zed'le V S istiyorsan gel kapışak. Tokat manyağı ederim.
LOL Pit de olur ha.
<laughs>
LOL Pit'e de çağırsınlar lütfen.
He, he o da olur.
Valla.
<laughs> Abi biri bizi çağırsın artık.
<laughs> Bir yiğit daha.
Niye bunu çağırak oğlum?
Vallahi bizi çağırın abi artık ya. Arkadaşlar bu arada hesabım ban yedi. Kesinlikle küfürden değil. Ben çok iyi bir oyuncu olduğum için Riot demiş ki artık seni script sanıyoruz. Ee, O yüzden ban yemişim. Birazcık küfürden ban yemiş olabilirim. Ee, Ama her insanın arkadaşlar bu arada bakın YouTuber'lar şimdi yok küfür etmeyeyim yok şey.
Bir tık.
Aman korum. Doğal olacak.
<laughs> Doğal olacak.
<laughs> Yok küfür etmeyeyim. Arkadaşlar ben işte küfür etmiyorum.
Yani asla küfür etmiyorum.
Oyunda sinirlenmiyorum. Ya şimdi arkadaşlar siz evinizde çerezle otururken adam sizi kesti on defa. Sen böyle mi yapıyorsun? <laughs> Ne kadar güzel kesiyor ya. <laughs> Böyle mi yapıyor? Ben şahsen yani burada küfürler havada uçuyor. Eren beni bilir. Orhan da bilir. Burada küfürler havada uçuyor ya.
Böyle üç şey yapabiliyorsun ya. Q atabiliyorsun ya, o çok sıkıntı. Çok tilt daha doğrusu.
Ananı sikeyt o.
Lan
Neyse ona bir Q'yu vurayım Eren. Abi ya adam güzel F attı. Flash onların neyi vardı? Neyse güzel. Olur olur bunlar olur. Bunlar olacak. Neden mi olacak? Çünkü abi lol biliyorsun. <laughs> Öleceksin de.
her an her şey olur.
Ha dur şey YouTuber'ları yapıyor ya. Arkadaşlar e, kötü oynadık orada birazcık.
Arkadaşlar.
E, çok güzel kestiler bizi de orada. <laughs> Helal olsun diyelim, ne diyelim. <laughs> Vallahi helal olsun ya. Gerçekten adamlar oyunu oynuyor ya moruk.
<laughs>
Olur, o da olur.
Güzel abi. Kaç kanka?
Kanka gir gir gir.
Çok güzel.
Korkma korkma. Dobarlan bırakma. Abi bunun yine mi flash'ı geldi ya?
Hadi ya.
Aa benim de varmış gerçi, mantıklı.
Kanka çok
Tamam öldü. Yaşamaz toparlan.
güzel. Geldim kanka.
Oha oha beni kesiyordu lan adam.
Helal be.
Ne oldu lan?
Kanka bunlar.
Ejderdeler.
Aha ejder.
Ejder gidiyor.
Tamam. Kaçtılar.
Kanka komboyu son saniye. Baboşalar.
Helal.
Ananı.
Çok güzel.
Abi ben R'ye bastım on defa şeyi tutturamadım ya. Anasını avradını. Aldım lan.
Aldın oğlum, o adam kötü.
Aldın aldın. La adam bana ölüyordu az önce.
Evet kanka mantıklı. Geldi. Çok güzelsin be. Abi bir dakika ne oluyor orada? Oğlum ne kuleye vuruyorsunuz ya?
Ne için ya?
Kanka ben arkadan dönüyorum.
Kanka arkadan seni gördüler. Güzel. Öldü bu. Oh my god man, sen çılgın bir çocuk musun be?
Çok güzel be.
<laughs> Manyak.
Tamam.
Tamam G.
Helal lan.
Aa! Oğlum iyi vursaydım keşke ya. Neyse abi shutdown verdim. Kanki gö <laughs>
Lan nasıl? Amına koyayım.
Eren bunu montajda koyacağım. Ama...
Kanka. Ben de tuttum.
Tamam. Mallık yaptı galiba bu, bir şey yaptı.
Çok güzel. Kanka Jhin geldi buradan, ben ölüyorum. Kanka ben öldüm.
Kanka sen öldün.
Arkadan Jhin'in canı çok az.
Of!
Helal lan.
Of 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 tamam nice.
Çok güzel.
Nerede oğlum bu çocuk? Aa burada, ananı avradını. Selamun aleyküm. <laughs> Ora lan Eren orada kaldı ora. Biz çıktık da Eren.
Ulan Orhan.
Ah be gel lan. Oh tamam nice. Orhan kanka gördün mü? Moruk ya var ya, adam dedi nereye gitti lan dedi bu lan dedi. Yok ya oraya dönmem. Buraya. Orhan! Abi!
Orhan geldim. Orhan geldim geldim geldim.
Ya kötü attım ya. R'ye geri direkt Q'yu bassaydım keşke Q'ları ya.
Zed öldü. Morgana. Morgana öldü.
Ne yapıyor oğlum bu ya?
Ne koyayım ya.
Ha ben bu balığı yemiyorum.
Şurada Zed'in canı çok az kanka. Zed'in canı çok az. Helal. Zed var orada.
Abi nerede bilmiyorum.
Kanka Zed şurada bir yerde.
Kanka adam beni keser. Dur benim param var çok dur.
on can. on canla Zed'in canı on.
Kanka ultisi varsa direkt atar komboyu. Ben de keserim de o da beni keser. Bak dediğim gibi.
Aha bak.
Her şey M R alayım.
An
Ya şimdi, şimdi sen kafana ben bir tane vurdum mu ne olacak? Kafana vurdum mu ne olacak?
Gençler mouse gitti ha. Mouse gitti valla.
Kesme.
Mouse ölüyorum ya böyle.
Basamıyorum, basamıyorum, basamıyorum. Tamam.
Güzel.
Görüşürüz. Kanki o bende eş, niye bu kadar heyecan yapıyorsun sen anlamıyorum. Oho! Ne oluyor agam, ne oluyor sana? Ne oldu böyle? Ne?
F F verme be.
Ne?
F F verme.
Tamam nice.
Helal lan Orhan.
Ne yapıyorsun öyle hareket yapıyorsun?
Öldü o.
Ne hareket yapıyorsun? Ananı. Hop. Ananın ki. Öldüm.
Helal. dörtte dört. Penta.
Pentakillimi de atarım hadi bakayım oğlum. Maçı uzat, maçı uzat, maçı uzat. Abi. Bak sırf bunu dedim diye.
Abi.
Güzel. Güzel abi tamam. Al yüz kill. Kanka yani bunu vermedik eline ne geçti ben onu anlamaya çalışıyorum sadece. Yani illa kavga mı edelim? Kafes dövüşü gel. Dostum sen, sen çıldırmışsın.
Sen biliyorsun ya bunu.
Evet İsotçular, bugün Eren kardeşçim ve yanımda Orhan kardeşçimle yanımızda. Ekip ya gerçi yanımızda demeyeceğim artık, ekip abi.
Ekip ya artık valla.
Ekiple beraber artık tanıyorsunuz. Sizinle beraber güzel bir U R F videosu çektik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.